Zaman hızla geçip gittiğini yaşarken değil, ancak geriye dönüp baktığımızda anlayabileceğimiz sinsi bir kavram. Komşuluklarımızı, aile bağlarımızı, aşklarımızı biz değiştirdik. Peki iyi mi oldu, kötü mü? Memnun muyum yeni hayatlarımızdan? Bilmiyorum. Ama bazı şeyleri çok özlüyorum.
Hani erken inerdi
Yağmur var, çok sevdiğim rüzgarda. Bugün pazar, daha uyanmadı komşular. Damların üzerindeki kuşlar daha rahatlar. Radyodaki eski şarkılar çalıyor bu saatlerde. Gönül penceresinde ansızın bakıp geçenlere doğru. Yağmur da var çok sevdiğim rüzgarda. Daha uyanmadı komşular, bugün pazar. Ve ben seni çok özledim. Dışarı çıkmak istiyor canım, tek başına haytalık etmek. Islanmak, pazar sabahında yağmurda, boş caddelerde dolaşmak, vitrinlere bakmak, sinemaların afişlerine, sokakların isimlerine, telefon kulübelerine uyuyan çocuklara bir merhaba demek sessizce. Sahilde martılara simit satmak, otobüslerin ilk seferine binmek, gitmek istiyor canım hayatın gittiği yere.
Eskidendi, eskidendi, çok eskiden.
Bir ıslık çalıp şarkılar uydurmak kendi kendine. Fırından taze ekmek alıp buğusuna çekmek çime ve ben seni çok özledim. Tam böyle bir şey, çiçeğe su yürümesi, bebeğin ağlaması, toprağın uyanması, yağmurun yağması, ateşin sıcağı, bu pazar sabahı tam böyle bir şey. Bir sabahçı kahvesine uğramak, bir çay, taze çay dem kokusunu içine çekmek. Yani hayatın atar damarlarında dolaşmak, bölmeden şehrin uykusunu. Bir şiir yazmak, pazar bulmacasının boş karelerine. Tam böyle bir şey, hesapsız, gölgesiz, bedelsiz, kimsesiz.
Gençlikte geceler gibi eskidendi.
Bir şiir yazmak, bir bardak çay içmek, sokaklarda gezmek, yağmurda ıslanmak. Ve ben seni çok özledim. Yağmur var, çok sevdiğim rüzgarda. Bugün pazar, daha uyanmadı komşular. Damların üzerinde kuşlar daha rahatlar. Radyolarda eski şarkılar çalıyorlar bu saatte. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçenlere doğru. Yağmur da var, çok sevdiğim rüzgarda. Bugün pazar ve ben seni çok özledim. Bugün pazar ve ben seni çok özledim.
Hani herkes arkadaş, hani oyunlar sürerken, kimse bize ihanet etmemiş, biz kimseyi aldatmamışken, hani biz kimseye küsmemiş, hani hiç kimse ölmemişken, eskiden de, çok eskiden de.
Hani herkes arkadaş, hani oyunlar sürerken, hani çerçeveler boş, hani kör kütük sarhoş gençliğimiz sen. Hani şarkılar bizi henüz bu kadar incitmezken. Eskidendi, eskidendi, çok eskiden. Eskidendi, eskidendi, ah eskiden.